Teknoloji Haber kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda İnat Box kendi kendine kapanıyor adlı sorun hakkında bir bilgilendirme yapmaya çalışacağız. Bununla ilgili olarak bazı forum sitelerinde denk geldiğimiz uygulamayı açtığım zaman kendi kendine kapanıyor ya da herhangi bir kanala girdiğim zaman ya da içeriği oynattığım zaman kendi kendine uygulama kapanıyor ya da başa attığını söyleyen paylaşımlar var. Bunun temel nedeni genelde uygulama uyumsuzluğu, depolama alanının yetersiz kalması ve güncel sürümün yayınlandığından dolayı oluşan sorunlar. Bunda da bazen eski sürüm kullanan cihazlarda da oluşabiliyor. Örnek artık güncelliğini yitirmiş, mevcuttaki sürümde sorun oluşmuş ve bununla ilgili olarak yeni sürüme ulaşamayan kullanıcılarda da denk gelebiliyoruz. Örnek yakın zamanda çıkan versiyon 14 sanırsam sorun çıkardıktan 3-4 gün sonra internette yerini aldı. Bununla ilgili videoyu ilk çekenlerden biriyiz. İşte bununla ilgili teknolojihaberleri.tr ve android.net'te yayınladığımız bir makalemiz var. Bununla ilgili de sürümü yeniledikten sonra, yani güncel sürümü yükledikten sonra sorun çözülmüştü. Bu da buna benzeri sorunlardan da oluşabiliyor ama genel başlıklarla anlatmaya çalışacağız. Öncelikle bu sorun çıkma nedeni dediğimiz gibi boş alan. Yani örnek televizyonunuzda çıkıyorsa ya da tablet ya da telefon boş alanın yetersizliği olabilir. Yani işletim sistemleri ve uygulamalar belli boş alana ihtiyacı olur. Birçoğu işte örnek veriyorum 2 GB boş yerim var. Zaten depolama alanımda yer var diyerek gözden kaçırdıkları durumlar vardır. Ama bu oran işletim sisteminin çalışması ya da uygulamaların sonsuz çalışması için yeterli olmayabiliyor. Yani işletim sistemine göre uygulamalar belli bir boş alana ihtiyacı vardır. Aynı Windows'ta olduğu gibi Android'de de aynı şekildedir. iOS'ta da aynı şekildedir. Bundan dolayı yer olsa dahi yer açmaya çalışın. Yani gereksiz verileri silin. Bu durum özellikle televizyonlarda daha sık karşımıza geliyor. Android Smart TV televizyonlarımızda. Bunun dışında uygulamanın aksaklıkları oluşabiliyor. İşte uygulamada sistem sorunları, işletim sistem kaynaklı sorunlar. Biz bazen denk geldiğimizde televizyonu kapatıp açanlar oluyor. Yani kumandanı kapatıp açtığında sorun çözüldüğünü düşünenler oluyor. Bu yeniden başlatma olayı dediğimiz bir kavram var. İşte dediğimiz gibi çoğu kumandadan kapatıyor. İşletim sistemlerinin yeniden başlatılması gerekiyor. Bunun için de smart televizyonlarda fişi çıkarıp takmanız gerekiyor. İşletim sistemi kumandayla kapatıp açılmaz. Fişi çıkaracaksınız, biraz bekletip tekrar takacaksınız. Bu genelde yani çözümü ilk adımlardan biridir ve genelde de çoğunlukla sorunları çözen en iyi yöntemdir.
Bunun dışında uygulamanın üzerine geldiğiniz zaman, örnek Smart Televizyonda üzerine geldiniz. Ok tuşuna basılı tutuyorsunuz. Sonra karşınıza bilgi ekranı geliyor. Oraya giriş yaptığınızda işte uygulamanın bilgilerine ya da kısa yolla ilgili bir seçenek vardır. Bu ünlemle olabilir. Buna girdiğiniz zaman uygulamanın ön belleğini temizleme olayı var. Bunu temizlediğiniz zaman sorun yine çözülecektir. Bir de tablet ve özellikle Samsung cihazlarda otomatik engelleyici diye bir özellik var. Bu uygulamayı yüklerken izin verilmediği zamanlarda kullanılıyor. Aynı zamanda bu uygulama engellemelerinde de oluyor. Yani zararlı gördüğü uygulamaları engelleyebiliyor da. Bunu da ekranımızda bir ekran görüntüsü almıştık. Cihazınızda güvenlik ve gizlilik alanında otomatik engelleyici kapatıp bir test edebilirsiniz. Bunun dışında uygulamalar bölümüne giriyorsunuz. Bu örnek tabletten. Uygulamalar alanına girdiğiniz zaman İnat TV bulup içeriğindeki seçenekleri kontrol ediyoruz. Yani içerisinde Android cihazlarda ön bellek, verileri temizle ve güncelleme kaldır var. Bu üç seçeneği de kullanıyoruz. Tablette de ekranımızdaki seçenekler var. İşte varsayılan olarak ayarla, desteklenen bağlantıları aç. Bu açık olması gerekiyor. Bunun dışında aşağı indiğimiz zaman bilinmeyen uygulamaları yükle. Bu da hani uygulama yüklerken tercih etmemiz gereken seçeneklerden biridir. Bunu da kontrol edebilirsiniz. Ve cihazınızda durdurmayı zorla. Yani uygulamayı kaldırmadan önce bunu yapabilirsiniz. Durdurmayı zorla yapıp ondan sonra bir daha test edebilirsiniz. Tekrar edeyim. Tüm işletim sistemi, yani Android işletim sistemleri cihazların hepsinde kapat aç yapılması gerekiyor. Smart televizyonlarda fişi çıkarıp açması gerekiyor. Bu ilk seçeneklerden ve bundan sonraki seçenekleri aktardık. Bunun dışında cihazımızda deneyeceğimiz işlemlerden biri tarihin kontrolü. Tarih saati yanlışsa yine sorun çıkartır. Televizyonda fark edemeyebiliriz. Yani bir uyarı almayabilir. İşte bağlantı yapılamadı gibi ekrana gelebilir, başa atabilir. Bu da tarih yanlışsa olası seçeneklerden biri. İşte cihazımızda uyguladığımız yöntemlerde de sürüm, örnek yeni sürüm çıktı, uyumsuzluk yaptı cihazımızda ya da işletim sistemimiz eski bir sürüme sahip ve uyumsuzluk yapıyor. Burada bizim örnek Android cihazlarda uygulamalar alanına giriş yapıyoruz. İnat TV'ye üzerine tıklıyoruz, yani dokunuyoruz ve içerisinde güncellemeler kaldır var. Bunu yapalım, sonra test edelim. Duruma göre verileri sil de yapabilirsiniz. Güncellemeleri kaldır yaptıktan sonra deneyebiliriz. Ve baktığınız yine durum aynı. Bu sefer uygulamayı kaldırın. Bir önceki sürümü deneyin. Şimdi İnat Box önceki sürümlerde sorun vardı. Versiyon 14'e geçti ama bundan sonraki sürümlerde belki sorun çıkarmayabilir. Bu gibi sorunlarda kaldırıp tekrar kuruyoruz uygulamayı.
Güncel sürümünü. Eğer sorun hala devam ediyorsa kaldırıyoruz. Bir önceki sürüme dönüyoruz. İnternette bulup indirip test ediyoruz. Büyük ihtimal sorunumuz çözülmüş olacak. Kendiliğinden kapatmanın olası nedenleri bunlardandır. Yani bunun dışında pek bir sıkıntı olacağını düşünmüyorum. Bir de virüs sorunu. Virüs varsa zaten buna da neden olabilir. Bir de donanımın yetersizliği. Yani donanımınız yetersizse, yetersiz kalıyorsa uygulama bir boyuttan sonra işte bir izlerken ya da kanallar arasında geçiş yaparken kapanabiliyor. Donanımınızı kontrol edin. Çok eskiyse bundan da kaynaklı olabiliyor. Bunların dışında farklı bir cihazda denersiniz. İnat TV bakarsınız İnat TV'nin kendisinde sorun var mı? Olabilir. Uygulaması kaynaklı bir sorun olabilir. Bu sefer de bunu analiz edip bakarsınız İnat TV'nin yeni versiyonu çıkmıştır. İnternette çok araştırmanız gerekebiliyor. X platformunda genelde güncel verilere ulaşabiliyorsunuz. Oradan da araştırıp duruma göre ilerleyebilirsiniz. Videomuza yorum yapıp bize ulaşabilirsiniz. Oradan sorulara cevap veriyoruz. Onun dışında sitemizi de ziyaret edebilirsiniz.